Orantı sabitine k dersek m burada k'dır, n 3k, p de 5k'dır. Yerine yazarsak 2 kere 3'ten 6k var. M zaten k idi, eksi k diyoruz. P 5k olduğu için artı 15k diyoruz. 15, 6 daha 21, 1 çıktı 20. 20k eşittir 60'tan k değeri 3 olarak bulunur. Bizim burada n dediğimiz 3k'dır. 3 kere 3 de 9 yapar. Doğru cevap C'dir. 3'ün altında 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3L eşittir K artı L ve K eşittir 2L bulunur. K gördüğümüz yere 2L yazalım. 2L 2L daha 4L oldu. Alt tarafta da L kaldı. Sadeleşince 4 olur. Doğru cevap C'dir. Çapraz çarpımı yaptığımızda 5 alfa artı 10 tane teta eşittir 3 tane alfa eksi 9 tane teta'ya dönüşür. Bunu bu tarafa attığımız zaman 2 tane alfa olur. 5'ten 3 çıkar. Onu da diğer tarafa attığımızda eksi olur. Eksi 19 teta olacaktır. Alfa bölü teta dediğimiz zaman alfanın altına teta'yı yazıyoruz. 2'yi de diğer tarafa attığımızda bunlar gidecek her iki taraftan. Alfa bölü teta oranı eksi 19 bölü 2 olur. 19 bölü 2 eksi eksi 19 bölü 2. Dolayısıyla 19, 2 tane 19 bölü 2'den 19 oluşur. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir. 4 tane sayı olduğu için 2 tane kesrimiz olacak. Sırayla yazalım. 8, 9, 10, dördüncü orantılı. İçler dışlar çarpımı yaparız ya da daha önce sadeleştirme de olabilir. 2'ye böldük 4, 2'ye böldük 5. 4x eşittir 45'ten x eşittir 45 bölü 4 olarak bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. 4 2'nin karesidir. 8 de 2'nin küpüdür. Tabanlar eşit olacak şekilde yazdığımızda üstler de eşit olacak. A eşittir 2B, o da eşittir 3C olur. ABC burada ters orantılı eşittir. 1, 2 ve 3'ün ortak katlarının en küçüğü 6'dır. Bu eşitliğe bakacak olursak C eşittir 2'dir. B eşittir 3'tür. A da 6'dır. ABC en az kaç olabilir dediğine göre 6, 3 daha 9, 2 daha 11 yapar. Doğru cevap D'dir. A'ları ve C'leri bir tarafta toplayalım. A'yı bu tarafa atalım. C'yi diğer tarafa. 2C'den C çıktı, C kaldı. 3A'dan A çıktı, 2A kaldı. Dolayısıyla biz C yerine 2A yazdığımız zaman şuraya ve şuraya A bölü 2A'dan 1 bölü 2 gelecek. Diğer taraftan da 2 gelecektir. Topladığımız zaman 5 bölü 2 olur. Doğru cevap E'dir.
Eşittir K dersek A eşittir 2K olur. Şuraya 2K diyelim. B de 7K olur. Buraya da 7K diyoruz. 7K artı 1 eşittir. Parantezi açtığımızda 10K eksi 5 olur. K'ları bir tarafa toplarsak burada 3K, diğer tarafta da 6 olur. K buradan 2 olarak bulunur. K 2 ise A 2K olduğu için 4 olacaktır. B de 7K olduğu için 14 olacaktır. A'nın karesi deniyor. 16 artı 14 var. Bu toplam 30 yapar. Doğru cevap E seçeneğidir. İki sayının çarpımı sabitse sayılardan birisi büyüdüğü zaman diğeri küçülür. Dolayısıyla pozitif gibi düşünecek olursak burada en büyük çarpan 10 olduğu için C de en küçük sayı olacaktır. Ancak negatif olduğundan dolayı en küçük sıfıra en yakın demektir. Dolayısıyla en büyük değerdir. Doğru cevap C seçeneğidir.